Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir fix videosuyla Euro Truck Simulator iki oyunundan merhaba. Ee, çok soruldu, çok istenildi. Ne zaman fixleneceğini beklediniz. Karşınızda yeni Tourismo. Bizim bir otuz dokuz versiyonda, yanlış hatırlamıyorsam bir otuz dokuz versiyonda piyasaya sürdüğümüz Tourismo modeli şu anda karşınızda bir kırk bir sürüme fixlendi. Tabi kafalarda bir yığın soru işareti var. Yani öncelikle onlara bir cevap vereyim. Aracın yapımcısı modelleme aşamasında birazcık yüksek poligon kullandığından dolayı bazısı bölgesel olarak maalesef araç yani oyunda F P S kaybına yol açıyor. Ee, bundan dolayı biz aracı dedik fix, yani hani fixlemeyelim, yeniden modelleyelim. Biz zaten şu anda da yeniden modelleniyor. Hem de onun da buradan müjdesini vereyim. Yani Edition bir olarak yeniden modelleniyor. Ee, hani fix olayını kaldıralım. Çünkü en büyük yani bir takım hep şikayetler şundan yanaydı. İşte F P S sorunu ne zaman çözülecek? F P S sorunu çözüldü mü? Gibi hep can sıkıcı soru işaretleri vardı. Biz de ona karşılık dedik o zaman kaldıralım, fixlemeyelim dedik. Ama maalesef geri dönüş, geri bildirimler öyle olmadı. Çok soruldu. Gerek mailler atıldı, gerek işte yani Instagram mesajları, Facebook mesajları, e, o YouTube yorum videoları, Discord'dan işte yani özel yazmalar, destek bölümüne yazmalar derken e, dedik o zaman bir kırk bir için tekrardan fixleyelim. bir kırk iki sürümüne bizim yani modellerimiz belki yetişir, belki yetişmez, bilmiyorum. Belki bu modeli bir kırk ikiye de fixleyebiliriz. Emin de değilim. Onu da söyleyeyim buradan. Ama bir kırk bir için sizler için çok yoğun istekler üzerine fixledik. Normalde fixlemeyecektik. Ee, bu video ile beraber araç paylaşılmış olur. Daha doğrusu yarın paylaşalım. Bu videoyu geç saatte yayınlayacağım. on iki gibi yayınlarım. Bugün hemen çekeceğim. Şu anda saat on bire geliyor. yirmi iki elli üç diyor. on ikide yayınlayabilirim. Yarın sabah da saat on gibi paylaşımda olur. Zaten belli başlı bazı büyük sitelerde paylaşıldı. Daha kendi sitemde paylaşmadım. Hadi o zaman fazla vakit kaybetmeden içine geçelim ve oyundaki temsili Hoşdere'ye gidelim. Oraya bırakayım ben aracı. Yarın da siz de aracı oradan alın. Şu anda Tekirdağ'dayım. Ee, Tekirdağ tamirhanenin oradayım. Şimdi buradan çıkacağız ve yavaş usul usul İstanbul'a gideceğiz. Böyle bir start verelim baba. Çalışsın arabamız.
Haydi bakalım içine geçelim. Kapıları örtelim. İmdadı da indirelim bakalım. Bu aşağıdaki toolbar'ı falan sorarsanız Trucky dediğimiz bir sistem var. Ondan da başka videoda bahsedeceğim. Onu da kullanabilirsiniz. Oyunun kendi ana map'inde yani otobüs ee, yolcu taşıyabiliyorsunuz. Öyle bir sistem geliştirildi. Bu arada bizim yaptığımız map'e de o sistemi entegre edeceğiz. Güzel bir sistem. Gerçekten kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta ve hatta yayınlarımıza gelirseniz, Facebook Gaming yayınlarımıza gelirseniz orada da bu sistemi kullanmaya başlayacağım. Bugün yarın. Orada da izleriz nasıl bir şey olduğunu. Orada da ön izleriz hep beraber. Evet, yavaştan çık çıkalım bakalım. Umarım iyisinizdir, hoşsunuzdur. Bakın, ah yolu kaçırdım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Normalde biz bu aracı fixlemeyecektik. Ama yoğun istek talebine gerçekten bayağı bir gelince dedik bari fixleyelim, insanlar faydalansın, mağdur olmasın kimse. Ona istinaden tekrardan fixledik ve sizlere paylaşacağız. Kabin ışığımı da yakayım şöyle ufaktan yansın. Bu arada map ile ilgili sorular soracaksınız kesindir. Buradan onlara da cevap vereyim. Arkadaşlar çalışmalar hala tüm hızıyla devam ediyor. Ee, ya zaten bitmesine yakın bir süreç geldiğinde sizleri bilgilendireceğim. Emin olun. Biliyorum çok beklediniz. Hadi babacığım hadi geç. Ya Allah'ını seversen şu ya şu fake'i atmayın ya. Bir günde şu fake'i atmayın ne olur ya. Ben adamı bekliyorum geç diye, o beni bekliyor geç diye ya. Bu nasıl iştir ya, ben anlamadım. Güneş de tam yüze vuruyor ha.
Yavaş yavaş canım benim. Yavaş. Tabi bu araçta geri kamerasıdır. Yeni eklenen bir özellik maalesef yok. Direkt fixledik. bir kırk birde çalışabilmesi adına ee, güncelledik ve sizlere servis ediyoruz arkadaşlar. Onun için vay efendim hiçbir şey eklenmemiş. Vay hiçbir şey yapmamışsınız. Evet yapmadık. Söyle, hani söylüyorum. Yapmadık, doğrudur. Onu da nasıl denk getirdiysem oraya aynayı. Yani önemli olan ilk amaç zaten nedir? Çalışabilmesi. Şu anda bir kırk bir sürümde sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Polisçim basar mısın biraz canım benim? Kar yağmış ya. Bu arada winter modu ee, bir kırk bir sürüme güncellendi arkadaşlar. Eğer unutmazsam videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Oradan da temin edip kullanabilirsiniz. Oha, polis nereye gitti la? Polis uçtu gitti galiba. Sanırım. Ama bu kar modu birazcık F P S büküyor gibime geliyor. Yani normalde buralarda bu kadar F P S görmem normal değil. Siz göremiyorsunuz tabi ama kırk beş F P S görüyorum şu anda. Bazen otuz beşe kadar düşüyor. Normal bir durum değil bu. Oha, yirmi beşe düştü. Evet, kamyonların lastikleri falan bayağı bir kar moduyla ilgili olsa gerek. Lan Az daha giriyordum valla. Lan polis gene mi sen? E bir zahmet girmeyeyim yani. Bu arada T R Extended map'indeyiz arkadaşlar. Normalde oyunda burada bağlantı yok. Bilenler bilir. Kapanış ışığımızı da yakalım baba. Beyaz beyaz. Ne oluyor lan? Oha, F P S'e gel. Hem harita faktörü hem araç faktörü de var tabi bunda. Hem de kar modu faktörü birleşince F P S böyle bükülüyor arkadaşlar. Bak düzeldi şimdi. Abi F P S'e gel. on dört ne lan? Adam mı öldürdük oğlum?
Yaylanmaya gel hey yavrum hey. Allah duramayacağım babalık. Yerler kaygan kayıyoruz aga. Bak buradan daha önce gitmemiştim. Evet, Mercedes'e geldik arkadaşlar. Açılma açılma kapa. Şöyle şu tarafı park edeyim. Şöyle geniş alan alayım. Hmm.
Geçer mi oradan? Ee, kaldırma çıkmadan geçtik. Tamam. Güzel. Aç baba kapıları, indir imdadı. Aç baba dörtlüyü de yak. Ah. Evet çocuklar, buraya bırakıyorum. Bundan sonrası sizde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrarlıyorum. Normalde bu aracı fixlemeyecektik. F P S sıkıntısından dolayı yeniden yapıyoruz. Ee, sürekli F P S şikayetleri var olduğu için, e, fixlemekten geri durmuştuk. Ama yoğun talep üzerine tekrardan fixleyelim, insanlar mağdur olmasın dedik ve fixledik. Eğer yetiştirebilirsem video ile beraber paylaşım olacak. Videonun açıklama kısmına bakarsınız. Eğer videoyu izliyorken linki yoksa bilin ki yarın sabah, yani yirmi sekiz Ağustos sabahı saat onda web sitemizde paylaşımda olur. Yani blogumuzda paylaşımda olur. Discord'umuzdan da zaten bilgiyi net bir şekilde yani alabilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bomba modlar gelecek. Onu da buradan bilgisini vereyim. Zaten bir tanesini söyledim. Turismo Edition bir olarak gelecek karşımıza. Evet. Bir tanesini verdik. Yani, yani bitiyor, verdik. Hadi bakalım. Yani hadi gene iyisiniz hadi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.